Vallahi video çeksen ben kendimi de çekeyim.
Tuz atmadın değil mi abi? Yemek kadar ne atalım?
Tuz atarsan et taş gibi olur.
No no, ne bir no ki. Ne tansiyon ete ete çiş koy ki.
Kimde tansiyon var? Kim tuzsuz yiyor? Sen mi yiyorsun abi?
Yok, tuzu unutma tuzu.
Abi hele el salla.
Canlı yayın mı yapıyorsun abi?
<laughs> Yok.
Bizi rezil edecek.
<laughs> Yok abi.